Evrenin en korkunç yanı gürültüsü değildir, sessizliğidir. Biz bu sessizliği boşluk sandık. Güvende olduğumuzu sandık ama dört ay önce o boşluk bize baktı. Hiçbir uyarı vermedi. Isı yaymıyordu, ışık saçmıyordu. Sadece geliyordu. Önce Satürn'ün halkaları titredi. Sonra Jüpiter'in yörüngesi saptı, yerçekimi haritalarımız çıldırdı. Adına Xylos dedik. Yunanca ahşap veya tabut kökünden. Çünkü o yıldızlar arasında sürüklenen donmuş bir mezarlıktı ve şimdi kapımızda. Bu Xylos'un hikayesi ve belki de bizim sonumuzun hikayesi. Bilim dünyasının bu görünmez devi nasıl fark ettiğinin gizemli süreci. İlk başta kimse ne olduğunu anlamıyor. Sadece yerçekimsel anomaliler var. Komplo teorileri türüyor. Sonunda bir amatör astronom yıldızların önünden geçen hiçliği fark ediyor. Xylos nedir? Bilimsel açıklama. O bir gezgin gezegen, rogue planet. Bir yıldız sisteminden milyarlarca yıl önce kovulmuş, güneşsiz, mutlak sıfıra yakın bir sıcaklıkta. Dünyanın beş katı büyüklüğünde bir süper dünya, yüzeyi kilometrelerce kalınlıkta nitrojen ve su buzuyla kaplı. O kadar karanlık ki üzerine ışık tutsanız bile yüzde doksan dokuzunu emiyor. Xylos, güneş sisteminin içlerine giriyor. Jüpiter ile tehlikeli bir yerçekimi dansı yapıyor. Bu yakınlaşma Jüpiter'in bazı uydularını yörüngeden fırlatıyor. Dünyada gelgitler çıldırıyor, manyetik alanımız zorlanıyor. İnsanlık panik içinde. Xylos, Güneş'e yaklaştıkça yüzeyindeki buzlar ilk kez milyarlarca yıl sonra hafifçe buharlaşmaya başlıyor ve ince bir atmosfer, koma oluşturuyor. O artık karanlık bir kuyruklu yıldız gibi görünüyor. Xylos hızını kesmeden güneş sistemimizden çıkıp tekrar yıldızlar arası boşluğa yönelir. Dünya kurtulmuştur ama değişmiştir. Artık yalnız olmadığımızı biliyoruz ama bulduğumuz şey yaşam değil, donmuş bir trajediydi. Xylos, milyarlarca yıl daha o sinyali yayınlayarak karanlıkta sürüklenmeye devam edecek.